Sarı saç sadece homozigot durumda e, etkisini gösterir. Bu demek oluyor ki sarı saç çekiniktir. Ben sarı saçı D harfiyle gösterirsem e, bu durumda sarı saç çekinik olacağı için küçük harflerle gösteririz. Bu durumda ortaya çıkar. Siyah saç da homozigot şekilde de olabilir e, ya da melez dediğimiz heterozigot şekilde de olabilir. Şimdi buna göre diyor yorumlardan hangisi kesinlikle yanlıştır? Hani ihtimal yoktur. Ee, birinci kuşağa baktığımızda şuraya e, sarı saçlı çocuklar doğmuştur. Zaten anne yani dişi birey sarı saçlı. Burada şu şekilde olmak zorunda. Bunlardan sarı saçlı çocukların elde edilebilmesi için babanın da melez durumda yani e, sarı saç geninin taşıyor olması gerekir. Bu durumda sarı saç, sarı saç ve Rana e, şu şekildedir. Beren'e baktığımızda hmm, Beren heterozigot ve babası da homozigot ya da heterozigot olabilir. Şimdi ifadelere döndüğümüzde Beren sarı saç geni taşımaktadır diyor. Doğru. Çünkü Beren'in annesinde sarı saç var. Mutlaka genlerden birini taşıyacaktır. Rana'nın erkek kardeşi babasından sarı saç geni almıştır. Rana'ya bakıyoruz. Erkek kardeşi. Şimdi anne sarı saç ise e, babadan da sarı saç gelmiş ki Rana'nın erkek kardeşi sarı saçlı olabilmiştir. O zaman bu ifade de doğru. Beren'in babası sarı saç geni taşımamaktadır. Dönüp baktığımızda e, Beren siyah, demek ki babası sarı saç geni taşımamaktadır. Doğru. Rana'nın babasından sarı saç geni almıştır. Rana babasından sarı saç geni almıştır diyor. Bu ifade yanlış. Çünkü Rana siyah saçlı. Anne zaten sarı saçlı. Eğer babasından sarı saç geni almış olsaydı Rana sarı saçlı olurdu. Bu yüzden cevap D şıkkı.